Türkiye Futbol Federasyonu Olağan Seçimli Genel Kurulu Ankara'da bir otelde gerçekleşti. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından gündem maddeleri görüşülmeye başlandı. Genel Kurulda TFF Başkanı, Yönetim Kurulu ve Denetleme Kurulu'nun 1 Haziran 2022-31 Mayıs 2023 dönemindeki hesap ve faaliyetlerinin oy birliğiyle ibra edilmesinin ardından Başkan ve Yönetim Kurulu'nun seçimi yapıldı. Tek aday olarak bulunan Mehmet Büyükelçi, kullanılan 191 oyun 168'ini alarak yeniden başkanlığa seçildi. Başkan seçilmesinin ardından kürsüye çıkan Büyükekşi, geçtiğimiz dönemde yaptığımız çalışmaların daha da iyisini önümüzdeki 4 yıllık dönemde yeni yönetim kurulumuzla gerçekleştirmek için elimizden gelen her türlü çabayı, çalışmayı göstereceğiz. Bize göstermiş olduğunuz teveccüh için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz birlik beraberlikten yanayız. Herkesi seviyoruz. Bu konuda hiçbir kimseye karşı problemimiz yok. Bir takım konuşmalar oldu. Onlara cevap vermek gibi bir niyetim yok. Bundan sonraki dönemde de birlik ve beraberlik içerisinde olmak istiyoruz ifadelerini kullandı.